Bulunmuş.
Oysa bana uçağın boş olacağı söylenmişti. Üzgünüm. Sanırım içinde gerekli emirleri bulacaksınız.
Transkon dört yedi. Burası Transkon Kriz Yönetim Merkezi. Lütfen cevap verin. Burası Transkon Kriz Yönetim Merkezi. Lütfen cevap verin.
Böyle durumlarda F A A nasıl bir prosedür uyguluyor?
Böyle bir durum için gerekli prosedür olduğunu sanmıyorum.
C M C'den kuleye. Uçak irtifa kaybediyor. Şu an üç yüz fit.
Hadi o bir insan, bir hayvan değil.
Sen önüne dön. Bu seni ilgilendirmez. Sıra sende Marty. Ama ben hayır diyorum.
Ona biraz saygı gösterin, bunu hak etmiyor.
Lanet olsun!
Uslu duracak mısınız?
Bu
C M C burası Moondog. Transkon dört yedi yedi yönünde dönüyor. Moondog pozisyonunu koruyor.
Tamam, şimdi beni dinleyin. Los Angeles'a geri dönüyorum.
Bizi bırak Stubbs.
Rehineye ihtiyacımız var.
Kendine gel Stubbs. Elimizde zaten bir düzine rehine var. Hepsi bizim elimizde. Bu fırsatı tepecek aptal.
Henüz yok.
Tamam. İşimizi çabuk bitireceğiz. İniş takımlarını açma zamanı geldiğinde biraz ses duyacaksın.